Hepsiburada gibi büyük pazar yerlerinde de satışınız var. Ee, nasıl bir taleple karşı karşıyasınız?
Işılpak olarak biz bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Bursa'da yerli ve milli sermaye ile kurulmuş bir şirketiz.
Işılpak ürünleri evdeki tüm aile üyeleri için güvenilir mi?
Kadınca T V'de yepyeni bir bölüme hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bu bölümdeki konuğumuz Mine Çamlı, Marka Yönetim Müdürü Işılpak markası değil mi? Hoş geldiniz.
Evet, hoş bulduk.
Işılpak'ın temel vizyonu nedir?
Ee, Işılpak olarak biz bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Bursa'da yerli ve milli sermaye ile kurulmuş bir şirketiz. Bununla birlikte, evet, yirmi altı yıllık bir tecrübe.
Bayağı da uzun yıllar olmuş.
Bu yoğun tecrübeyle birlikte bizim burada maksadımız tüm ev ve iş yerlerinin hijyen yıldızı olmak.
Hı hı.
Anladım. Mine Hanım hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Işılpak deterjanlarının diğer markalardan farkı nedir?
Ee, Bizim diğer markalardan farkımız yirmi altı yıllık bir tecrübemiz var. Bununla birlikte hassas yüzeylerde olan iddiamız tek kullanımlık.
Hı.
Ve deneyip görebilirsiniz. Biz müşteri memnuniyeti olmadığı takdirde paranızı iade ediyoruz.
Hı hı.
Anladım.
Ya öyle bir farkınız var.
Evet.
Ee, şunu çok merak ediyorum. Ee, leke çıkarıcı ürünlerin etkili olduğunu e, müşterilere, yani kullanıcılara nasıl e, gösteriyorsunuz? Nasıl test ediyorsunuz?
Şöyle, e, çamaşırlarınızda hem renklerde hem de beyazlarda, aynı şekilde e, mutfakta, e, mutfak araç ve gereçlerinde, e, ocak, bardak, e, tencere gibi e, yüzeylerde dahil olmak üzere, e, ayrıca da e, araç içi ve dışı olmak üzere e, jantlar, farlar, e, döşeme ve koltuklar olmak üzere deneyimleyebilirler.
Hı hı. Yüzeylerde. Hı hı. Hı hı. Hepsine dedim. Peki şunu merak ediyorum. Kaç tane ürününüz var aslında? Yani şimdi deterjan dedik, leke çıkarıcı dedik, e, işte tek kullanımlıktan bir şeyler.
E, dokuz, dokuz, dokuz parça, evet.
dokuz tane ayrı ürününüz var. Bayağı iddialıymış hakikaten.
Peki bu ürünleri hangi yüzeylerde güvenle kullanabiliriz?
E, tüm yüzeylerde değerlendirebilirsiniz Özgür Bey'e. E, istikrar olmak üzere hep deneyimleyebilirsiniz.
Anladım.
Peki e-ticaret platformlarından da satışınız var. Trendyol, Hepsiburada gibi büyük pazar yerlerinde de satışınız var. Ee, nasıl bir taleple karşı karşıyasınız? Nasıl, ilgi durumu nasıl?
E, biz çok güzel reaksiyonlar e, ve talepler alıyoruz. E, müşterilerimizden gelen e, geri bildirimlere çok önem veriyoruz. Bu anlamda da e, bütün platformlarda e, beşlik puan sisteminin her zaman e, dört nokta beş kadar üzerinde seyrediyoruz.
Hı hı. Üzerindesiniz. Ben de merak ettim. Bakacağım. Daha önce bakmamıştım. İyi oldu. Vesile oldu. Ben çünkü böyle leke çıkarıcılarla falan yakından ilgiliyim. Ev bembeyaz olduğu için.
Anladım Mine Hanım. Işılpak ürünleri, e, Işılpak ürünleri evdeki tüm aile üyeleri için güvenilir mi?
Biz size de yönlendiririz. E, elbette e, kimyasal barındıran tüm ürünler gibi çocukların ulaşamayacağı yerlerde muhafaza etmeliyiz.
Ha, anladım.
Hı hı. Çocukların evcil hayvanlarında değil mi?
Evet, kesinlikle.
İlk etapta ama yani kullanık, kullandıktan sonra belli bir süre sonra o etki kalmıyor tabii ki diye düşünüyorum.
Elbette. Evet.
Peki en zor lekelerle e, başa çıkma yeteneğinizde iddialısınız değil mi?
İddialıyız.
E, ne gibi bir örnek verebilirsiniz? Ben biraz önce dedim ya, benim ev bembeyaz ve böyle sürekli bir yerde bir makyaj lekesi, bir şey bir şey oluyor ve hep leke çıkarıcı ürün kullanıyorum.
Şöyle bir, evet.
Sizin iddianız ne bu konuda?
Şöyle, e, siz de bir hanımefendi olarak bilirsiniz ki en zor çıkan leke kan lekesidir. Biz kan lekesi dahil olmak üzere bütün lekelerde çok iddialıyız.
Çok iddialısınız. Mutlaka deneyeceğim, merak ettim.
Anladım Mine Hanım. Işılpak ürünlerini e, müşterileriniz neden tercih etmeli?
E, çünkü biz Işılpak olarak e, müşteri memnuniyetine, onlardan gelen geri bildirimlere çok önem veriyoruz ve her zaman müşterilerimizle diyalogumuz devam ediyor. Sadece ev hanımlarımızla değil ki keza onlarla da aynı şekilde. E, bu anlamda da her zaman e, yirmi altı yıldır olduğu gibi e, güçlenerek devam ediyoruz. E, İddiamız da zaten buradan geliyor.
Ne güzel. Anladım.
Peki Işılpak deterjanlarını kullandığımızda deterjan için soruyorum. Hemen mi etkisini görüyoruz yoksa birkaç kullanım gerektiriyor mu?
Hemen görebilirsiniz.
Hmm.
Sadece sert zeminlerde belki zemine göre elbette bir iki istikrar gerekebilir.
Bir süre kullanım gerekiyor.
Peki Işılpak nasıl kullanılır?
E, yüzeye uyguladıktan sonra e, temiz bir bez veya sünger yardımıyla silmeniz yeterli olacaktır.
Rahatça bu şekilde kullanılabilir.
Evet.
Hı hı.
Anladım.
Peki e, pazar yerlerinden ulaşılabildiğini söyledik. Başka nerelerden size ulaşabilirler?
E, hepsi burada ve Trendyol gibi büyük pazar e, yerleri haricinde WhatsApp sipariş hattımızdan bizlere ulaşabilirler. E, sıfır beş yüz kırk dört altı yüz otuz dört doksan iki seksen üç nolu WhatsApp hattımızdan her zaman bizimle direkt irtibata geçebilirler.
Direkt ulaşabiliyorlar.
Anladım Mine Hanım. Peki son olarak müşterilerinize herhangi bir sürpriziniz olacak mı?
E, tabii elbette e, bizlerle WhatsApp hattımız üzerinden e, irtibata geçtikleri takdirde bizim her zaman çekilişlerimiz oluyor. Yine bizi diğer bütün platformlardan takip etmeleriyle birlikte e, Işılpak e, çok amaçlı yoğun leke çıkarıcıyı kullandıkları e, bir videoyu bize gönderdikleri takdirde en iyi çekmiş olan e, kullanıcımızı, evet en iyi içeriği çekmiş olan kullanıcımıza e, bir gram e, altın ödülümüz olacak.
İçeriği çekin.
Aa, ne
Bununla
Aa,
güzel.
birlikte evet, e, ikinci kullanıcımıza dokuzlu temik se-, e,
Evet.
temizlik seti.
temizlik setimiz, üçüncü kullanıcımıza da e, altılı temizlik setimizi hediye ediyoruz.
Böyle keyifli bir e, şey yarışma başlattınız aslında.
Evet, evet.
Bunu da biz de buradan e, duyurmuş olalım Işılpak ürünleri üzerinden.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ediyoruz Mine Hanım.
Ben teşekkür ediyorum.
İyi ki geldiniz. Kadınca T V'de bir bölümün daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.